Gençlerin gündemi bir defaya mahsus Ö T V'siz teknoloji imkanı. En tanınmış markalar ve yurt dışında üretilen modeller cari açığı etkilememesi amacıyla kapsam dışında tutulacak. İndirime giren cihazlar arasında fiyat performans olarak çok cazip olanlar da var. A T V Haber bugün hem o özellikleri uzmanına sordu hem de tüm cihazlara indirimli ulaşmak isteyen gençlere mikrofon uzattı.
Tabii ki isterim. Ben de almak isterim. Yani yere düşmesi daha çok iyi. Her türlü yani herkes için daha iyi.
Daha amaca hizmet etmesi adına yabancı markalar da teşvik edilebilir.
Seçimden önce verilen vaat tutuluyor. Gençlere hem ücretsiz internet hem de Ö T V'siz telefon, tablet ve bilgisayarın kapsamı netleşiyor.
Segmentleri düşünmemiz gerekiyor. Giriş seviyesi bir telefon orta seviyeye, orta seviyede üst seviyeyi geçemez.
Vergisiz telefon, tablet ya da bilgisayarlarda iki seçenek var. Biri yerli üretim, yani Türkiye'de üretilen telefonlar mı olacak, yoksa bu kapsam genişletilerek dünyanın tamamında üretilen telefonlar mı olacak? İşte sorunun cevabı önümüzdeki kabine toplantısında. Gençlerin talebi tüm markaları kapsaması. Aslında Cumhurbaşkanı Erdoğan da il başkanları toplantısında Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'e mümkünatını sordu. Şimşek, ithal markalar sürece dahil edilirse cari açığın artacağını söyledi.
<laughs> Sadece Türkiye'de üretilen telefonlarmış. Keşke tüm telefonları kapsaydı.
Kapsam konusunda son kararın kabine toplantısında açıklanması bekleniyor. Peki Türkiye'de üretilen markalar ve özellikleri ne durumda?
E, Türkiye'de de global bazı markalarda üretim yapıyor. E, daha uygun fiyata gelsin diye. Bunlar genellikle giriş seviyesi ve orta segment.
Yani neredeyse her biri tam bir fiyat performans ürünü.
Mesela altmış beş megapiksel yapay zekalı bir kamerası var. beş bin miliamper batarya, batarya noktasında üst seviye bir e, tercih. altmışta değil doksan hertz ekran ve yüksek sayılabilecek Full H D Plus çözünürlüğünde bir ekran bu telefonda var.
Sadece Türkiye'de üretilen değil, direkt dünya genelinde üretilen telefonlarda olsun.
Yani demin gösterdiğim orta segment bir telefonu. Bu giriş seviyesi. dört gigabayt RAM, altmış dört gigabayt dahili hafıza. Mesela diğerinde RAM altı idi. Dahili depolama yüz yirmi sekizdi. Giriş seviyesinde bunlar yine, e, azalıyor.
Vergisiz teknolojik cihazlarla ilgili çalışmaya ek olarak bir iyi haberde Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu'ndan on gigabayt ücretsiz internet vaadi operatörlerden teklif alma aşamasında.